1 Ağustos Perşembe günü öğleden sonra. Onu geldiği
Hastanenin manzarası çok güzel arkadaşlar. Böyle bakın orman içinde.
Aç karnına
Çok güzel hastaneye geldim ben. Çekimlerim vardı. Sizlerde ne var ne yok. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İnşallah herkes iyidir. Sessiz konuşuyorum çünkü hastanenin içindeyim şu an.
Eksi birde ama
Böyle.
Onu muayenesini sekreterlikten yapacağım.
Biliyorsunuz düğünün ertesi günü çekimlerim var demiştim. Geldik bakalım. Hayırlısı. Manzara harika ama insanın içi açılıyor. Çekimi yaptırdım arkadaşlar. Şimdi iğne yaptırmaya gidiyorum. Dün videomun açılışını hastanede yapmıştım arkadaşlar. Dün 27'siydi. Bugün 28'i, videonun devamı. Dün gerçekten çok kötü oldum. Eve geldiğim gibi yattım. Hastanede bir baş ağrısı vurdu. Baş ağrısı mideme vurdu. Geldiğim gibi 2 tane ağrı kesici içtim. Yattım gerçekten. Hani video devam ettirecek halim yoktu gerçekten. Bugün iyiyim çok şükür. Bugün şimdi işte çocukları okula yolladım. Sizin yorumlarınıza cevap verdim. Civcivleri kümese getirdim. <coughs> Dedim Zarife'yi de bir salayım, bahçede hava alsın. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. 4 gün salmadık Zarife'yi. Bugün dedim salayım artık, hayvan içeride kaldı iyice 4 gündür. Bahçede biraz dedim hoplasın zıplasın. Ondan sonra günlük ev işidir, şudur budur devam ederim. Biraz Zarife'yi havalandırayım. Ondan en azından kafam rahat olsun. Bu kabaklar otun içinde kaldı. Salatalıklarım otun içinde kaldı. Yağmurdan giremedik. Yağmurda da otlar ilerledi, büyüdü. Maydanozlarım otun içinde kaldı. <coughs> Bugün temizlerim, yarın temizlerim. Yağmurdan içine giremedim.
O temizlenecek. Aslında biberleri bir çapalamam lazım. Biberlerin olduğu kısımda bayağı otlandı. Öyle bir şeyler ot, sap, bundan sonra böyle şeyler kazılacak. Fasulyeler çapalanacak. Öyle arkadaşlar. Bundan sonra köy yerinde çapa yapacağız. Bir zaman sonra da artık çapa biter. Mahsullerimizi toplamaya başlarız. Bakın dutlarımız da maşallah doldu taştı. Şöyle çok güzel oldu. Kuşlar yiyor. Biz yiyoruz. Yerler hep dut. Yerler doldu dut. Şimdi Zarife'yi salayım ben arkadaşlar. Hayvan içeride kaldı iyice. Zarife'yi saldım arkadaşlar. Oraya koş, buraya koş. Doğru düzgün otlanmadı. Civcivlerim de burada. Doğru düzgün otlanmadı. Girdi ahıra. Zaten otlanıyor. Sonra yoruluyor. Ahıra giriyor. Öyle yani. Onu bağladım. Çay suyu koydum. Çay. Eşim hala izinde. Onunla beraber şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Çay suyunu koydum. Zarife'yi de bağladım. Zarife de biraz hava aldı. Önüne de yonca koydum. Biraz besiyemi koydum. Öyle yani arkadaşlar. Geçen günkü yağmurda dedik bu kaymak ağacının herhalde çiçekleri dökülecek. Geçen sene öyle olmuştu. İyi, çok şükür dökülmediler. Geçen sene döküldü, yandı. Hiçbir tane meyvesini görmedik. Bu sene inşallah olacak. Kaymak ağacı bu arkadaşlar. İnternete girdiğiniz zaman kaymak ağacı diye meyvelerini orada görüyorsunuz. Bir de farklı bir ismi daha var. Onu da orada öğrenebilirsiniz. Kaymak ağacı diye girerseniz bakın bayağı bir meyvesi var. Eğer tutarsa, meyveler tutunursa olacak. Bu da her gün biraz daha bol bol açıyor, görüyorsunuz. Çok güzel bir çiçek bu arkadaşlar. Zarife arada bir tartaklasa da yine de verdi çiçeklerini bol bol. Daha da verecek, daha da açacak Allah izin verirse. Çünkü tamamı açmadı daha. Çok güzel, rengi de harika. Gerçekten rengi de çok güzel.
Böyle işte arkadaşlar. Düğüne gittik geldik. Düğünümüz de çok güzel oldu. Rabbim bir ömür boyu mutlu mesut etsin inşallah. Güzel oldu. Güzel geçti. Aynı gün git gel biraz yordu. Ertesi gün hastane. Gerçekten ağır geldi. O yüzden herhalde dün kötü oldum ben. Bugün iyiyim. Hamdolsun. Bugün bir sıkıntı yok. Tabii dünün ağırlığı var. Dün gerçekten hani derler ya dayak yemiş gibi oldum. Gerçekten dayak yemiş gibi oldum. Böyle bir şey olamaz. Midem, baş ağrısı mideme vurdu. Tansiyondu büyük ihtimal. Tansiyonum çıkıyor benim. Tansiyon aletinin de pilleri bitmiş. O yüzden bilmiyorum yani. Tansiyonum çıktı büyük ihtimal diye düşünüyorum. O yüzden dün iyi değildim. Şöyle dutlarımız çok da güzel oldular. Maşallah. Kahvaltıyı yapayım da. Kahvaltı yaptıktan sonra toplayalım. Ağaçta ziyan oluyor arkadaşlar. Yerlere düşüyor. Yerlerde ziyan oluyor. Elma ağacımız çok hızlı büyüdü. Elma ağacı, dut ağacı bu sene gerçekten güzel büyüdüler. Üzerinde de elma var. Şöyle. Elmalarımız da mis gibi. İlaçlamıyoruz da. Olduğu kadarıyla yiyoruz. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum hepinize. Öyle yorgunum. Dünkü bu baş ağrısı, mide bulantısı beni bayağı bir kötü yaptı. Ama işlerimiz de var. Yorgunum. Kahvaltımı yaparım. Biraz dinlenirim. Ondan sonra da Allah izin verirse işlerimizi yaparız. Ne yaparız? İş çok. Hangisinden başlarız bilmiyorum. Zaten büyük ihtimal sizinle de paylaşırım. Çekerim inşallah arkadaşlar. Gün ne getirecek bilmiyorum. Belki hiçbir şey yapamam.
Belki yaparım. Duruma göre değişecek yani. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bana destek vermeyi unutmayın. Yorumsuz bırakmayın beni. Kanalıma beğeni, yorum, abone olursanız çok sevinirim. Abone olmadan izleyen arkadaşlarım varsa abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Sizden hiçbir şey gitmiyor. Sadece bana abone olmuş oluyorsunuz. Eşinize, dostunuza önerebilirsiniz. Kanalım daha da ilerlemesi için bana destek olmak istiyorsanız eşinize, dostunuza da önerebilirsiniz. Muhakkak vardır bir grubunuz, WhatsApp grubunuzda benim videolarımı paylaşabilirsiniz. Bana destek isteyebilirsiniz. Yardımcı olan, yorum yapan hepinize çok teşekkür ediyorum, bütün arkadaşlarıma. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.